Bismillahirrahmanirrahim. Biz birini muhakeme ederken Yüce Rabbimizin
Ve el-Adl sıfatının gölgesine sığınarak ederiz.
Bizler Halife Ömer Ül Faruk'un adaletini şiar edinmiş ve o adalet ile hüküm vermeye ömrünü vakfetmiş kullarız. Müminlerin emiri Hazreti Ömer radıyallahu anh, devlet adalet üstünde durur buyurmuştur. Devleti Ali Osman'ın kadıları bu adaletten dirhem şaşmamaya yemin etmişlerdir. Hüküm verirken şahsi kanaatlerimizden sıyrılarak, delillere dayanarak
Ve el-Adl olana sığınarak verilir.